Zaman hayır olsun saygılı seyirciler. Hoş buluştuk. Efirde G R T kanalı Gagauziya Gün Günden programasının hem de onun götürücüsü ben Polina Barbova. Bugün bizde stüdyoda bulunur Gagauziya Halk Ustacıların Asotsiatsiyasının öndercisi Nikolay İvanoviç Kraytor. Zaman hayır olsun size Nikolay İvanoviç, hem de çok sağ olun. Hani bakmadan havaya hep kadar geldiniz bugün Çadırlunga kasabasından katılma dini Gagauziya Gün Günden programasına.
Zaman hayır olsun Polina. Sağ olun, teklif ettiniz. Var ne söyleme hem sevindirme neler biz yaptık bugün ne.
Saygılı seyirciler, bir kısa aralıktan sonra biz gene buluşacağız bu stüdyoda. Kalın bizimle. Nice biliriz, bugünler Çadırlunga kasabasında geçti Feniks üçüncü Zanaat Festivali, hangisi adalıydı Gagauz Halk Ustacıların Birliği'nin on dokuzuncu yıl dönümüne. Burada kırk beş paylan toplandılar bütününe Moldova devletinden, bu Komrat'tan, Taraklı'dan, Kişinev'dan, Gaydar'dan, Başköy'den, Çadır'dan hem de Transnistria'dan. İlkten teklif edeyim, seyredelim nasıl geçti bu toplantı, ondan sonra ilerleteceğiz konumuzu.
Feniks zanaat sergisinde gösterildi halk ustaların işleri, ağaçtan masalar, sofralar, dokuma palalar, türlü kendi elinden yapılan boncuklardan güzellikler, ev tertipleri hem çok başka işler. Ustalar kendi zanaatları için anlattılar hem paylaştılar duygularını.
Da gençler görsünler, neler yapıyorlar, tabii büyük insanlar da, onlar da alsınlar biraz, как görsünler de öğrensinler, onlar da biraz hani tutma, скажем, evvelki işleri. Da kalsın onlara da anlaştı götürsünler onlara uşaklara.
Pek lazım. Pek lazım. Göstermek kalsın bizden başka поколение de.
Feniks festivali o değil sade sergi ya da yarmarka, o pek önemli bir adım halk ustacılığın ilerlemesinde hem zenginlenmesinde, dedi Gagauziya Halk Ustaların Birliği başı Nikolay Kroytor.
on dokuz yaşında oldu bizim asosiasiya Halk Ustaların Birliği. Hem ben düşünüyorum hani ilerleteceğiz hem savaşacağız bizim bu ustacılığı gösterme hani Gagauziya'da, Moldova'da var büyük ustalar. Hem savaşacağız hani bu ustalar kendi zanaatını, kendi bilgisini versinler gençlere. Nereden bize hem bu ipçezi koparmama, hani öteye doğru ilerletme.
Gagauziya Halk Ustaların Birliği kuruldu iki bin altıncı yılda. Şimdiki vakitte bu kurumda seksen ustadan ziyade var. Anna Karapirya, Leonid Arfanos, G R T Haberler.
Nikolay İvanoviç, Tetivlä Kamil festival geçti Çadır-Lunga kasabasında. Söyleseniz, ne soy en önemli niyetler hem de missiya Gagauziya halk ustacıların asoţiaţiyasında?
Biz o iki bin altıncı yılda açan toplandık yirmi beş e, usta. Bize pek önemliydi gösterme, hani var büyük ustalar. Hem savaşma öyle yapma, hani bizim bu büyük ustalar versinler te bu örnek gençlere, e, korusunlar e, kendi işlerini hem ilerletsinler. Necdeni ben göreyim, hani e, bütün dünyada var çok türlü usta, hem her bir devlette savaşıyorlar koruma, o peksle. Ben göreyim, hani bizde de bu iş var. Ustalar ona, ona bir kuş gibi ona uçmuyorlar, ona savaşıyorlar, kimese verme, e, öyle bir silah bir e, primer diyeceğiz, örnek. Hani ondan da yanında e, genç kuşlar olsunlar, hani onlar da uçsunlar. O üzere de biz bu festivali hani e, şimdi geçen de bu cumartesi yirmi dokuzunda Kasım ayında yaptık. Düşündük ki ona verme bir e, öyle bir ad, hani e, kalsınca değil bizim dilimizde, hani e, silah olsun, nasıl, hani duyulsun, hani bu toplayır hepsi ustaları. E, verdik ona bir ad Feniks. Hepsi bile kim o kuş, o Feniks. O hani vanca önce değil bir şey tutuşsun da sonra yine e, önce değil gelsin kendine, kanatlansın da uçsun. Biz de öyle savaştık, hani kanatları uzaltma da gösterme, hani biz varız gene e, hem biz e, savaşırız bu işleri ilerletme, ustacılığı.
Ne soy halk yaratıcılığın bölümleri bugünkü günler daha aktif ilerlerler bizim Gagauziyada?
Nu, söyleyince var, bizde e, biz bu festivale birden gelmedik. Biz savaştık e, aktif olma hem e, şarap yortusunda, hem Hederlez'de, hem Kasım'da çadırda. Biz giderdik başka da sergilere, e, Kişinev'deydik, Kaul'daydık, e, gittik Pridnestrovye. Hem söyleyeceğim var, e, pek çok var usta. Hem anılmış ustalar. Bizim e, asosiatsiyada var e, заслуженный работник культуры e, Lidiya İvanovna Todieva, Petkoviç Pötr İvanoviç. Şimdi diil çoktan kabletti bir, deyecez, büyük bir звание заслуженный ремесленник Гагаузии Манев Николай Федорович. Bu insanlar ondan nicä yapıyorlar primer hem ondan ardına savaşıyorlar bir ustalar çekilmeye de nicä deerlär, öteye doğru göstermeye, hani onlar da var, hem ondan işler var nicä, nicä deerlär koyma te o e, sergince, hani yakışsın görme hepsine.
Ne soy proektleri hem de iniţiativaları geliştirer asoţiaţiya zamandaşta bugünkü günler?
Biz pek isteyiz, hani e, bizim umudumuzda bu vardı çoktan, ama ta bu adamları ta hazır ta değil. E, isteyiz, hani bizde olsun bir albom. Çoktan bende vardı bu bir ideya, ama ona deyni lääzım diil sayım olsun hem material, ama ona deyni lääzım olsun para. Ben bugün girdim bu e, kiyat e, e, magazine, ben orada hiçbir de kiyat görmedim ustalar için. Pötr Vlah'ın da kiyadı, o da yok. Belki bize lääzım bir şey tele düşünme, hani böyle işler olsunlar, hem onları kim isteye e, tanışma ustalan e, işlerle, onlara yakışsın ta ilin onlara dini nicä deerlär, olsun evdence, belki okulda bu pek islää iş olacek. Neçin ben bilirim, hani onlar var bibliotekalarda. Ama telete misafirler gelirse Gagauzya, bek istiyorlar tanışma bizim ustalarla. E, var internette de, ama tele olsun kiyat, o olacak pek islää.
Elbetki ben sanêrım, ani siz pek dooru kaldırdınız bu soruşu. Çünkü bu kağıt lazım da çoktan şey olsun. Asoţiaţiya on dokuz yılını tamamladı. Da bu yılların içinde söyleyeceğiz, hani kağıt da çıkmadı dünya. Lazım siz bu uğurda ileri doğru işleyesiniz. Da sanêrım, hani o çıkacak yavaş yavaş. Yerde siz bu soruşu tutarsınız kontrolde.
Allah'ın yardımıyla umutlanırsan olacak bu.
Nice asoţiaţiya tutturur genç ustacıları hem de yardımcı olur size haberleme, bildirtme, yaratıcılığı süreci uğrunu.
Ben size söyleyeyim, hani bizim assotsiatsiya yavaş yavaş e, geliyorlar genç de ustalar. Ona göre biz yani biz e, nicä gelmedik bir güne. Hani biz varız. Hem bu ustalar ona e, bakıyorlar, biz e, laf yaparız, e, konuşuruz, bakarız nasıl yardım etmeye bu gençlere necdini. Ona da, ondan da yönde var. Belki birkaç tane nicä nicä deerlär, taş gibi lääzım atlatma. Onnar olsun ilin deyni, biz onnarı annadêrız. Ne soy lääzım işlemää, ne soy taa ilin olsun gitmää bu sergilerä. Hem söleyim var, bitki zamanda biz göreriz, ani hep var te bu, nicä deerlär, yardım. Ama diil ile ince taa ileride. Şimdi biz annêêrız, ani lääzım hepsini alalım yanımıza. Tek değil sergi, lääzım olsun bizdä yanımızda, diil sade bizim işlär. Ama masa. Alêrız masaları. Ona göre, havaya göre biz göreriz, ani yağmur olarsa, naş yapmaa. Kleyonkalarını kapatmayacağız. Lääzım almaa, nicä deerlär, bir, bir, bir çadıra da, bir, bir palatka gibi.
Te- tertipler lazım olsun.
Onnar tutêrlar para. O üzere biz nicä ассоциация, общественное объединение, biz savaşêrız, naş bizim içimizdä geler. Sağ ol, bizä dä yardım ederlär bizim kasabada. Bir vakıt bizä verdilär para, aldıydık üç palatka. No ondan da vakıtlar geçer, onlar da, onlar da lääzım ta yeniletmää, yeni almaa.
Yeniletme
Neçin gideriz orayı burayı, hep gösterersen biz varız. Her bir işin geler vakıdı da lääzım onu değiştirmää. O üzere biz şimdi düşüneriz, naş yapmaa öteye doğru. Şimdi bizim bu festivalde, e, birazdan sonra kısaca anlatacağım ne bize geçti. E, oldu bir küçücük bir problema. Güzel hepsi koydu kendi işlerinizi, işlerini biz e, buluştuk. Ama olmadı bu bir fon gibi muzıka. Naş yapma? Sağ olsun sponsorlar, onlar için de söyleyeceğim birkaç laf. Yardım ettiler bize para tarafından. Biz aldık уже bir kolonka, mikrofon da. Ondan sonra biz anladık, hani yavaş yavaş bizde de olsun te o bütün bir komplekt gibi bir şey tele öteye doğru gitme. Hani aramama kim yardım edecek bize. Ne hepsinin var kendi e, tertipleri de bu olay yardımcı bize öteye doğru.
tertipleri. Ne siz not alırsınız Gagauz ustacıların uğrunu bugünkü günler? Ne var nasıl söylersiniz ince yönderici?
Ben duyarım, hani e, biz doğru yoldan gideyiz. Sadece bir isteğim söyleme. E, biz hep o ustalar hani vardılar. Biz o e, ustacılığı öteye doğru getiririz. Ama töten istersen bir şey ta olsun yardım. Hani bize de önce değil e, daha çok dönsünler, yardım etsinler. Söyleyeceğim bir primer. Kaldı bir ustaya yaklaştılar eve, dediler, ne siz istiyorsunuz, ne size yardım bir şey lazım mı? O yapay çağrık. O dedi, bana lazım bir Böyle yardım olsun küçücük, hani masterskiyi bana yardım etsin. E, material ben kendim alayım. Öğreteceğim uşakları. Şimdi ona yaptılar bir proyekt. Orada kaldı, o köyde bir yaşıyor. Da bu adam Georgi Burkı, o bizim assotsiatsiyada, o şimdi yapıyor çağrı köyde uşakları, hem ona geliyor turistler. Bu misafirler kim ona geliyor, görüyorlar, işliyorlar, kendileri de yapıyorlar. Bana gelen belelem olsun. Bizde ileri vardı bir köşe, biz orada uşakları öğretiyorduk, buluşardık, yapardık toplantıları. Şimdi bizde o köşe yok, bize pek zor oldu. Da ben düşünüyorum hani неужели bir küçük bir Gagauziyada bir köşe bulunmuyor bu ustalara? Ben bugünkü güne çıkarayım bir ofis, ben ödeyeyim orayı para. Hani olsun ne anda toplanma, orada ne anda toplanma. on iki kvadrat. Orada toplanma yok ne anda. Orada duruyor o işler, hani ben e, isteyim ustalardan versinler de tele geldiyden biri gösterme, hani biz yapayız bu işi, o işi. Hani görsünler neler var bizde, ne soy, e, ne soy bizim kulturamız yavaş yavaş büyüyor. Biz de e, resimciler, nce e, poeti, pisateli, biz de hep e, o insan kim носители культуры. Декоративно-прикладное искусство, o da искусство. Yani biz o taraftan biz savaşırız bunu yavaş yavaş ilerletme.
Sizde on dokuz yıl yok kendi yeriniz.
Bizde vardı bir vakit sekiz yıl. Ama öyle oldu hani ne anda biz duradık orada şimdi oldu bir proyekt, o, o, sport şkolası. Da orada bir krılo orasında şimdi yapacaklar, hani orada da olsun önce değil seksiya, борьба, karate. O doğru. Ben sevineyim hani uşaklara hani ilerledi hani sport o da büyük iş. O da lem. Ama kulturayı unutmayın. O bizde önce değil önemli.
E kim o böyle karara geldi alma deyni sizden bu odayı da ondan sonra size vermemeye diyeceğiz başka yer nerede de var nasıl ustacılar bizim zanaatlansınlar.
Ben size söylemem, bizde vardı bir dogovor. Biz e, ne kadar işledik de çektik orada bir remont yapmak kendi e, paralarla, ne anda bize yardım ettiler.
Anlaşmak. Kiminle bu anlaşmak vardı sizde?
E, anlaşmak primariylandı. Bizde, hep, bizde hepsi isledi ama sonra bir vakitten sonra e, dogovorda vardı bir anlaşmak, hani geldiği sıra o tarafın yanında bize verdiler.
Sonra ne oldu?
E, olası bir şey, e, ondan niyeti bir şey yapma. Ona bizimle o dogovoru kapayla da kendi işlerini ileri edecekler.
Vardı böyle punkt.
Da, bu vardı. O üzere biz e, bize küsü bir şey yok. Biz dogoru önce dela kapattık. Anladık ondan sonra hani bize köşe yok. Biz çok aradık. Aradık administraţiyada. Orada dediler büyük parayla verme. Bizde para büyük yok. Общественное объединение. Bütün kasabada geçtim. Gördüm birkaç köşe yanında varınca alma ama kimse vermiyor parasız. O yüzden biz anladık, hani geldi o vakit her bir adım lääzım ödeme.
İsrail doğru siz danışmadınız mı gene sizin primariyaya? Öyle deyecez bir yalvarmakla yardımcı olsunlar bulma size yer.
Ben düşünüyorum hani e, bu işi ben, ben bu laf e, kattım. Ama hepten primariyada şimdi bite remont. Orada da olacak üçüncü katta e, birkaç ofis gibi. Ama ben düşünüyorum hani bunlar bize vermeyecekler parasız. Necdini şimdi var öyle bir punkt. İsterseniz bir помещение, lääzım olsun nicä deerlär, e, taa birkaç kişi kim ister. Ondan sonra kim tarar, ona da veriyorlar o ofisi. Ama parasız kimse bir şey vermiyor.
İnsan ki primariya yapısından kara bir yerde Çadırlunga'da yok bir deyecez bir yercez, nerede zanaatlanasınız mı?
Var bir yer. Pek güzel yer.
Ne yer var bir yer?
Ama o yer şimdi boş. Yanında bizde e, e, музыкальная школа, художественная школа, дом творчества. Orada şimdi bir bizde olay bir tele bir pauza. Yanında lääzım e, o yeri дом творчества, üç katlı. Taa bir kerä nicä deerlär baksınnar, necdini orada bir var bir küçük bir problema. O problemi nicä deerlär bizim kasabada yapacaklar, ama ona deyni lääzım zaman geçsin. Belki öteye doğru da bize orada bir katı bek verecekler. Ama ona deyni lääzım vakıt geçsin.
Primariyadan kara siz bu problemayla danıştınız mı deyecez Gagauziya kuvvetlerine?
Yok, oraya yaklaşmadım. Bunu belki de lääzım yapma ama savaşayız kendi kendi nicä deerlär, kendi, nu, naş yaptık yaptık.
Terinizle.
Ama belence değil ben ben yaklaştım bizim primara Anatoliy Afanasyeviç'e, ben dedim böyle vakit geldiğinde biz kalıyız yersiz, sıra gelecek bize bulma bir büyük bir sponsor, alma bir köşe da çeketme koyma temel bu küçük bir eve, yanında biz varınca öğretelim uşaklara, ama buna gidecek çok yıl. Kim hani şimdi var bizim ustalar hem küçük yirmi beş, yirmi beş, yirmi yedi yaşında, hem büyük ustalar bizde seksen iki yaşında. Biz daha çok mu yaşayacağız? Allah versin, çok yaşayalım.
İsa'nın on dokuz yıl geçti, ta on dokuz lazım bekleme mi?
O için ben düşünüyorum hani bir şekilde bize dönsüne bize karşı da oturalım bir, bir masada da düşünelim, ne yapalım.
Biz isteyiz olsun hepsi islää.
Evet.
Kimseyle kavga yapmayız, düşüneyiz islää olsun. Yani biz bunu ilerledeyiz.
Sizden çekiliyor bu. Çünkü siz asosiatsiyanın başında duruyorsunuz. Siz hem toplarsınız hepsini bir yere. Siz lazım laf edersiniz. Bulasınız ne suyu çıkış bu problemadan.
Anlıyorum, ama geçti bir buçuk yıl, te oradan ne anda biz çıktık, orada bir şey yapmadı.
Boş kaldı orası.
Boş kaldı. Bir buçuk yıl geçti. O bir buçuk yılın içinde biz oradan açtık yapacaktık. Ama bize dediler çıkın. Fevral ayında çabuk çıkın. Kışın çıkın çabuk. Biz oradan çıktık ince o e, kuvanlar.
İsler siz gördünüz.
Ama var mı deme ya alatlamın, yapacağız bir proyekt. Öteye doğru siz oradan yavaş yavaş taşının. Bize pek zor oldu.
Sizler Nikolay İvanoviç, siz gözlettiniz hani bir buçuk yıl orada bir şey olmuyor. Orası boş. Danıştınız mı gene primara?
Yok, ben gördüm hani orada fayda yok. Necdini e,
Ben sanıyorum hani fayda olacak, siz ona yaklaşınız, anladınız Aliz'den problemi. Hani orası boş, da kalmasın boş, var nasıl zanaatlansınlar orada e, ustacılar bizim.
e, Polina anladım ama orada уже e, taradılar proyekt. Şimdi yazın, ilk yaz, ilkin yapıyorlar örtüyü. O örtü için biz ettik pek çok vakit. on yıl mı ne kadar ettik, sayım o örtü yapsın. İşte orada tavanlar delikliydi. Çığırdı G R T'yi de, gö-, gördüler, bütün dünya gördü, Gagauziya gördü. Ama şimdi öyle oldu hani sağ olsun hani işittiler bizi, da şimdi bu örtüyü yapacaklar. Hep kadar yapacaklar. Ama уже yapacaklar sportçulara. Ben düşünüyorum hani geçti bu sekiz on yıl da bizi işittiler. Yok zararını yaptılar, yapacaklar başkasına bu örtüyü. Ama bizi işittiler. O çok vakit geçti. Onu önce de düşünme tayleri, yazma proyekt. Biz orada söyleyeyim var, savaşardık o köşeyi yapma. Bize hiçbir şey vermediler. Sen verdiler pomещение. Elektrikli yaptık kendimiz. E, remont yaptık bir kabinette kendimiz. Çeyittiydik yapma koridorda. Ama bizde yoktu para. Sağ ol İvançuk, народный депутат
Deputat.
Nikolay İvanoviç bir kere bize yardım etti. O bize verdi para, aldık tsement, fasadı yaptık, kireçledik, değiştirdik orada pencereleri, şişe, şişe tarafı salay. Neyse neyse güzellettik tele yönünü. Ama öyle
E, ne kadar kişi bugünkü günler var ha, asosiatsiyada?
bugün bizde asosiasiyada yetmiş ikiydi. Şimdi çoktan ta iki kişi e, kabul ettik bizim e, önce diyorlar bizim, bizim aramıza.
Sıranıza.
E, biri Belts'tan Alla, bir de Kişinev'den bir Tatyana Alla yapıyor bu kürkleri. Tatyana da o yapıyor o kuklaları. Pek güzel işler. Şimdi bizde yetmiş dört kişi.
Nikolay İvanoviç, affedin, ne kadar lazım sevme kendi işini, hani bakmadan hani yok senin yerin, yok senin yapın, sen hep bu kadar bu işe bütününe canını hem de kuvvetini koyarsın.
Ben sayayım hani bunu bizden kimse almayacak. Biz e, nicä doğduk, ne bize analar babalar verdiler, e, neler öğrettiler, neler biz öğrendik. Da böyle düşüneyim hani bunu bizden kimse kapmayacak. Bizden varınca alsınlar помещение, bizden bize varınca vermesinler para. Bize çok işler varınca yapsınlar hani e, bize nicä de, nicä diyorlar, belki de köstek koymak kimse istemiyor. Ama biz onu duyuyoruz hani yavaş yavaş teleniyorsa da e, te o şlagbaum kapanıyor bizim önümüzde.
Siz
Ama bizim kollarımızı, bizim umudumuzu, ne bizim canımızda var hani yapma, bunu bizden kimse kapmayacak. Yani biz onu kimseye vermeyeceğiz. Biz savaşçıyız onu göstermeye var. Bizim yüreğimiz açık hepsine. Ben duydum bir buçuk yıl geri tele bir e, ciddi холодок, tele soğuk tele bize dini внимание ne söyleme. Nu, bakmadan buna küsü bende olmadı. Ben anladım hani geldi ele vakit hani beni kimse anlamadı. Belki de ben bir yerde yanıldıydım prostetine ama ne kadar biz savaştık, neler biz yaptık. Bizde oluyordu büyük paralar, biz çok işler yapacaktık. Ama bu festivale, şimdi gene dönüyoruz bu festivale. Hani bir şey yaptık, bize vardı iki festival. Ee, Havizlerin dünnesi hem diri ağaç, ustalan diri ağacı. Bu şimdi festival bizde Phoenix. Necdini bizler bu kanatları gene açalım. Da dil bir yere uçalım başka devletlere. Ama burada göstermeyen biz varız. Da toplama hepsi ustaları. Bizde bu oldu. Biz topladık ustaları, gösterdik hani bizde var neler, ne zanaatlar. Hem düşüneyim hani var öyle bir umudum hani te bu banner biz yaptık. O değil büyük, o küçücük. Ee, getirmeye köylere, kasabalara da belki de okullarda göstermeye. Nasıl biz festival yaptık. Hani e, uşaklar da görsünler hani var ustacılık. E, onlara da göstermeye bir master-klass, örnek, anla görsünler hani e, bizden var fayda. Öyle düşünüyorum.
sanırım hani siz nice yönderici, siz lazım mahsus bu soruşu kontrolde tutasınız. Bizim televizyon grupamız mahsus açacak telefon. Çadırlunga kasabasının primarına Anatoliy Afanasyeviç'e de soracağız. Niçin böyle bugünkü günler sizde durum? Da sanırım hani e, yavaş yavaş Allah'ın yardımıyla çözülecek bu soruşta. Ama söylesiniz, ne ustacılık bölümü bugünkü günler bulunur kaybelmek uğrunda? Hem de ne yapar asosiasiya onları işlettirme diye ileri doğru?
Kaybeler hem may may söyleme ancak kaybeldi. Fıçıcılık. Bu sale fıçılar hani yapıyorlar. İleri vardı bize çadırda мясокомбинат, orada fıçı yapardılar. Başka da kasabalarda. E, diyeceğiz demirci, kuznets. Onlar da pek, bu pek büyük zanaatlar. Ama onlar, onlar deyni kaybelmesin, oraya deyni lazım olsun nicä финансовое влияние. Orada lazım olsun bir programma. Ne zaman çok yıl geri Mihail Petroviç Paşalı, hani şimdi önderici e, торгово ticaret odasında bizde Gagauziyada yazdı bir programma. O pek islääydi programma. Orada vardı kaç para var nicä yapma, hani yardım etme, hani ustacılık kaybelmesin. Ama o zaman e, Народное собрание bunu kabul etmedi de o vakitler yoktu para. O broşüre bende ta ta vardı. Ben orayı açan açayım o broşür, ben göreyim nasıl büyük para orada var nicä konsun. Da bu işleri biz ta o zaman on dokuz yıl geri ilerletelim. Ama bizim inisiyativa o e, çıkar yani biz neler yapayız, biz e, ince değil, e, ince o sırnı gibi yakarız, bir yalıncık yaparız, sonra o gene söner. Böyle dilden olsun. İli olsun fakel, hani e, her zaman yancık da bizim bu bayrak e, biz kaldıracağız da göstereceğiz bir varız. İli yavaş yavaş biz söneceğiz. Ben düşünüyorum bunu yok nicä böyle yapma.
Nikolay İvanoviç, çünkü benim kolegam gösteren bizim programımız yaklaşır sonuna, yok nasıl sormayayım. Ne soy başarılarla bu yılın bitkisine Gagauziya halk ustacıların asoţiyaţiyası yetişir? Çünkü kaldı bir aydan biraz daha az.
Anladım. Nu, bugün, bugün ben sanayım hani bize var çok e, neler sevinme. E, yavaş yavaş biz duyarız hani e, bizimle bizim sergilerde var e, insan kim bizim işlerle e, nicä yaklaşır. E, alıyorlar da tele bir şey yapıyorlar, e, bağışış da. Hem ben düşünüyorum hani bunun, bu uğurda bizimle tanışası, insan da görersin ne biz yapayız. Onlara da olacak da nicä deyirlər, sevinmelik, hani sevinmelik, hani kalbermeyiz biz. Biz de varız. Şimdi isteyim programın bitkisinde size de söylemeye bir sağ ol, hani yaptınız bize bir büyük reklama, çok güzeldi o reklama. Dört gün insan radyoda işitti, hani bizde olacak bu festival. Hem bağışlama sizin e, e, telekanala G R T, Gagauz Radyo Televizyona bir diplom. Bu diplomda var bizim Feniks.
Hem baaşlamaa sizä за, за активное участие в ярмарке, сохранение и продвижение ремесел в Гагаузии и в Молдове. Bir diplom size.
Çok sağ olun. Ne isterim söylemeni, siz pek büyük, lazımlı, önemli hem faydalı işi yapırsınız ki bizim kulturamız ilerlesin. İsterim söylemeye programın bitkisine, hani sade barabar siz nice asosiasyon başı, nice e, primarınız lazım barabar toplanasınız da gelersiniz bir karara. Düşünün nerede olsun sizin kendi odanız da gezmeyesiniz diyeceğiz hani nicä suvraki oradan buraya, buradan oraya.
Yapacağız.
Olsun sizin kendi yeriniz. Çünkü siz halizdän ilerledersiniz bizim gagauz kulturamızı.
Sağ olun. Hem bitkide tele bir e, suvenir size bağışlaysan sizin G R T'de geldiğin misafirler görsüne ustalan el işlerini.
Çok sağ olun.
Buyurun.
Bunlar çarık bence anlarım. Öyle güzel onlar e, yörülü. Bilmem neden ama kiyat mı neler?
Kiyat var öyle bir teknika kiyat.
Halizdän nasıl var nasıl sevmemeye böyle işleri ya da vermemeye bu insanlara oda, yer, nerede onlar sade var nasıl ilerlesinler, bizim kulturamızı ilerletsinler.
Kiyattan.
Tete böyle bağlı laflarla başlarız bugünkü Gagauziya Gün Günden programısını. Saygılı seyirciler, Gagauziya yaşayanlar hem de misafirleri, isteyim tabirse getirmesin aklınıza. Hani bugün bizde stüdyoda bulundu bir kamil insan, bu Gagauziya Halk Ustacıların Asotsiatsiyasının yöneticisi Nikolay İvanoviç Kraytor. Kalın bizimle, kalın G R T kanalında.